Duman. Canlı yayın yap, canlı yayın yap. Açalım dedim. Erkenden açalım bari. Şu an bir boşluk buldum. Yoksa biliyorsunuz holdingler falanlar filanlar. Telefonlar susmuyor. <laughs> Çok işim. Çok işim var. <laughs> Bizim millette böyle bir şey çıktı ya bu. Hani e, erken dönemde. Çok işim var. Ne işim var lan? Yani yani işte dedim açalım ya. Hava açmaya başladı İstanbul'da ama hafif bir serin esinti. Hava durumunu da veriyoruz yani anlık olarak. Ee, ülkenin sosyoekonomik durumu diye bir şey kalmadı artık. O Arda, Arda o gün demiştin ya Getir'den sipariş verdik ya, getirmediler lan. <laughs> İptal ettim ertesi günü. Getirmedi adamlar ya. Getir'den sipariş veriyorsun, getirmiyor yani. Benim ilk siparişimi de getirmedi. <laughs> O Ahmet'im selamlar. Siyamın aleyke. <laughs> Ya vallahi böyle bir şey olabilir mi ya? Ya İstanbul geçmiş bayramımız mı? Teşekkür ederim. Senin de kardeşim. Beta Ailesi T V. İstanbul şu an bildiğin Afgan ve Pakistan amele yurdu. Araplar falan cabası yani. Yani çocuğu parka indirdim az önce. Oğlanı. Yani Suudi aile var. Yani artık böyle yani. Kozmopolit. Yeni Türkiye. <laughs> Ya çok ağrıma gidiyor ya. O değil. Geçen eski semte gittik. Abi Zeytinburnu sahilinden başlıyor böyle öbek öbek, grup grup. Ee, it sürüsü gibi. beş artı üç saat sürdü. Vay be. Yarım gün neredeyse. Kardeşim Arap dolu Arap. Resmen burada Arap baharı yaşıyoruz ya. Sağ ol Ahmet'im, teşekkür ederim. Yani işte bayram denirse buna. İşte bir sevdiklerimiz geldi, o kadar yani. O bu yani. Eski bayram falan filan onlar kalmadı artık. Yani artık <clears throat> yani millet bazı şeyleri uyanmaya başladı. Yani uyanıyorlar abi. Arap'ın bayramıyla yani bırakın bu işleri ya. Ya kardeşim yirmili otuzlu köpek sürüsü gibi o kadar yani. Afganlar, Pakistanlar, Pakistan TikTok fenomeni ya ne kadar ağrıma gitti ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sınır duvar ördük diyor ya. Şu kadar duvar örmüşler. Onun üstünden atlıyor yani böyle. Aa, resmen affedersin taşak geçiyorlar yani. E geçerler abi. Yani aptal olursan geçerler yani.
Yani benim ağrıma gidiyor. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz, ne diyorsunuz ama bu işin sonu hiç hayra alamet değil yani. Belli oldu yani. Sultanahmet'i göstermişler. Ya resmen Arabistan ya. Entarili entarili böyle e, çöl bedevileri böyle. Ne lan bu? Oğlum burası benim ülkem olamaz ya. Böyle değildi burası yani. Ya bir ülkeyi bu kadar mı mahvederler ya? Yani oy verenler acaba hesap soracak mı bakalım, onu bekliyorum. Beni bu kadar topa tuttular, yağmaladılar, ettiler. Geliyor gelmekte olan. Geliyor. Ya kardeşim Araplar çok var yani. Ya bu kadar mülteci olamaz. Yani sen hani sen nesin yani? Sen bir Türkiye'sin lan, Orta Doğu'da küçücük bir ülkesin yani. Kendini Amerika gibi, Kanada gibi hak ettik. Evet kardeşim hak ettik yani. Ben kendimi kayırmıyorum. Millet olarak hak ettik bunu. Hak ettik. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ya yayın çekmiyor, çekiyor, bir şeyler oluyor. Hani ben de balkondayım, burada çay sigara rahat içebiliyorum diye. Eşek bile diyor aynı çukura iki defa düşmüyor. Evet kardeşim. Yani ne desek boş. Artık olacaklara katlanacağız. Yani bu saatten sonra sıkıntı var yani. Sıkıntı büyük. Ya kardeşim Kanada gibi olursun, Amerika gibi olursun da alırsın yani. Lan senin vatandaşın aç. Yani böyle bir şey olabilir. Taneyle domates salatalık alıyor. Ya bir de milletin empoze ediyor. Bir laf söylüyor. Yok işte her yerde dünyada bir sıkıntı var. Lan yok dünyada bir sıkıntı. Ya aç araştır kardeşim, bunu ben söylemiyorum ya. Dünyada genel olarak bir sıkıntı var ya diyor. Yok öyle bir şey ya. Lan Afrika'da yok, kıçı kırık Afrika'da. Yani dünyada varmış öyle bir sıkıntı. Avrupa işte un bulamıyormuş bilmem. Ya bırak bu işleri ya. Ya biz yirmi kereyi bırak yani artık çukura düştük. Üstümüze toprak, ölü toprağı attılar yani. Çıkamıyoruz da ya. Ya arkadaş öğrenmeye bu kadar mı kapalı olur bir millet ya? Sorgulamaya bu kadar mı kapalı olur ya? Ya ben vallahi ya ben vallahi utanıyorum ya. Vallahi utanıyorum, billahi utanıyorum yani. Yani en, en son sentezimde şuydu yani. Aklı yok, fikri çok. Yani herkeste olan hastalık bu yani. Akıl yok ama fikir çok. Yani sorsan her boku biliyor yani. Alim, herkes alim.
Yani enteresan bir durum söz konusu. Yapacak bir şey yok yani. Heyecanla, üzüntüyle izliyoruz. Yani yapacak bir şey yok. Kime dert yanalım, kime gidelim, ne yapalım, ne edelim. Ya yirmi senedir bak Emrah kardeşim, abim artık yaşını bilmiyorum. Sakallar beyazladı. Dişler döküldü, saç döküldü, beyazladı. Yani anlatamadım yani. <laughs> Yine de anlatamadım ama yani kötü olduk, vatan haini olduk, terörist olduk. Ee, ama biz duruşumuzu asla bozmadık. Bu konuda hiç mütevazi olamayacağım. Bak ben yine buradayım, yine konuşuyorum. Ha ben de otuz sekiz işte. otuz sekiz bitiyor Haziran'ın yirmi dördünde. Anlatamadık. Kaçalım dedim, gidelim dedim. Bunlarla uğraşılmaz dedim. Ulan ben kaçtım, geri döndüm. Her defasında geri döndüm ya. Her defasında geri döndüm ya. Ailem burada diye geri döndüm. Çekiyor abi, burası böyle çekiyor. Ya kardeşim en büyük vatan haini zaten onlar yani. Kendileri bunu kendileri de biliyor zaten. Ama cahil bir güruh olduğu için e, karşısındakine atmak gereği hissediyor suçu. Anladın? Yani ya bu ülke bunları hak ediyor muydu yani? Etmiyordu kardeşim. Ya ama sen bu ülke bunları yapan adama oy verdin. Sen bunların tarafındasın. Ya böyle bir şey var ya. Ya ülkemiz güzel olsun, huzurlu olsun. Bak kanalın başından beri affedersin götümü yırttım. Bu hobi vasıtasıyla kapitalizmin bize emperyalizmin dayatmalarını falanını filanını kıralım, birlik olalım, arkadaş olalım, kardeş olalım. Ama yok abi yani hiç, herkes dinliyor. Hiç kimsenin sikinde değil affedersin yani. Olmadı da. Hediyeler dağıttım bunu hani pekiştirmek için, bunu e, göstermek için ama yok, olmuyor yani. Olmadı abi. Bizim milletimizin olmaz abi. Bizim milletimizle olmaz. Olmaz. Çünkü bizim milletimize bir kere korkuyu empoze etmişler kafaya, tamam mı? O korku zaten hani cahili hemen ele geçiriyor, sorgulamayı. Akvaryumun ısıtıcısını çekiyor. Arkadaşlar dostlar akvaryumun ısıtıcısını çekiyor abi. Nasıl ya? Ya Ahmet'im şimdi bak. Tamam burası Türkiye. Yani nüfusun çoğunluğu Türk. Eyvallah. Ama bu Türkler de öyle bir şey ki kardeşim bunlar da hep kırılmış be Ahmet'im yani. Arkadaşlar tabii evet yani biz bunları hak edecek ne yaptık Emrah? Elektrikten dolayı al ben de sattım yani hani taşınacağız maşınacağız falan da ulan iki yüz elli lira ekliyordu faturaya yani. <laughs> Hobi şu anda çok zengin işi, lüks işi yani. Yani bunu hak edecek biz ne yaptık kardeşim? Ya birazcık konuştum, o sen şöylesin falansın filansın. Ya akıl yok, fikir çok yani. O bu solcu, bu komünist, yok bu bilmem ateist. Ateist diyorlar bir de, ateist değil yani. Ya Allah'ım ya Rabbim lan oğlum, insanların diniyle, inancıyla, zevkleriyle oynamayı bırakın ya. Ya ben ilgilenmiyorum biliyor musun? Yani bu adam acaba, bu adam dinsiz mi? Acaba parası var mı? Hep Anadolu Anadolu tatlısı kurnazlarının tek şeyi bu. Lan bu galiba biraz dinsiz galiba. Lan bunun arabası neydi onun? Ha, araban B M W ise direkt yani abim falan, abı oluyorsun hemen yani. B M W falansa son model. Ya bunları geçin artık ya. Hangi yüzyılda yaşıyoruz? Bırakın kardeşim insanlara bu gözlerle bakmayın ya. Yani enteresan ya. Şu hale bak yani. Şu kepazeliğe bak ya. Böyle bir şey var mı? Beğenmiyorsan siktir git diyorlar. Ulan ver yüz bin euro gitmeyeni siksinler yani. Bu kadar da net konuşuyorum. Ver lan yüz bin euro gitmeyeni siksinler. Bir gün durursam adam değilim. Allah Allah. Ya böyle bir şey var mı ya? Laf çok. Hep teneke boş laf. Laga luga laga luga laga luga. Cagada cugada cagada cugada. Kanalın başından beri takip edenler bilir. Kimler kimler geldi, yok asarız keseriz bilmem ne. Seni şöyle yaparız böyle yaparız. Devlet mumunu yakardı. Ya e tabi yani tarihe bakarsan kardeşim öyle şeyler var, doğru. Yani hani çoğu da diyor ya elhamdülillah Müslüman. Ya bırak ya. Lan bırak. Ne Müslümanı ya? Böyle Müslümanlık mı olur ya? Ya bir kere senin diyor ben diyor dindar biriyim falan ya. Lan neyle ölçüyorsun bunu ya? Bunu neyle ölçüyorsun arkadaşım, sen dindar biriymiş bilmem ne. Ya bırak. Neyse girdik konulara yine şimdi bunlar. Şey yapmayalım ya. Dertsiz başımıza dert. Aman aman abi aman ya aman. Beşinci çocuk geliyor aman abi. Aman boş versin. Bombacı mülayimler bak yalan oldu gitti Ahmet. Bombacı mülayimler yalan oldu yani. Ya <coughs> Emrah kardeşim valla bir dönem hani böyle dört sene önce falan çok üzülüyordum yani. Harbiden böyle kendime zarar veriyordum belliydi yani, böyle içten içe psikolojime kendime zarar veriyordum. Şimdi öyle değil, konuşuyorum ama hani yani Yine aynı çizgideyim hesabı ama kendime zarar vermiyorum. Bir yandan da istiyorum böyle şeyler olsun. Bir yandan da istiyorum bu dangalaklar ezilsin yani. Belki var ya yine yani Reisullah'la yola devam yani hani. <laughs> Belki de ona oy vereceğim yine. Çünkü bunlar hak ediyor. Daha da kötüsünü hak ediyor. Böyle bir şey var mı ya? Ha hani yani öyle de bir düzen ki kardeşim yani adalet madalet hiçbir şey yok yani. Hani bırak ilahi adalet bile yok yani. Hani çok enteresan ya. Sağ ol Ahmet'im, aleykümselam ya, gördüm kusura bakma. Geçmiş bayramın mübarek olsun. Ya gerçi bayram mı kaldı yani bize deli her gün bayram. Bana her gün bayram valla. Ulan ya. Ya arkadaş bir şey de diyemiyorsun. Ya kızıyorum bazen, çok sinirleniyorum. Telefon çalabilir ha. Bazen çok kızıyorum, üzülüyorum ama yapacak bir şey yok abi. Yani yapacak hiçbir şey yok. Gelen ağam, giden paşam hesabı devam. <laughs> Ulan ya, ulan ne hallere düşürdüler bizi. Lan bize neler etti ya bu ülke. Ha bak telefon çaldı. Allah Allah. Ama demiştim telefon çalacak. Yani uzun lafın kısası dostlar, artık yani mucizeler mi oluyor, melekler mi iniyor gökten? Yani kim ne yapıyorlarsa yapsınlar. Ben yeterince bedel ödedim yani. Yeterince bedel ödedim bu kara düzene. Daha da yani bir bedel medel ödemem yani. Gerek yok. Yani hak yok, hukuk yok. Aman boş ver ya. Konuştuk, aa, Emrah da dedi konuştukça da kendimizi üzüyoruz. Aynen öyle. Aa, Emrah da dedi konuştukça da kendimizi üzüyoruz. Aynen öyle. Boş ver. Yani boş ver. Yani koy göte gönder memlekete hesabı. <laughs> Ulan ya. Ya soruyorlar abi eski videolar yine devam edecek mi falan filan. Ha, edecek edecek. Bak yeni bir video serisi gelecek, bomba. Yani onu planlıyorum, tasarlıyorum kafamda. Yönetmen benim ya. Onu tasarlıyorum. Hani şey yapacağım. Hani hiç konuşmadan falan mı yapsam acaba? Yani konuşuyorum da ne oluyor yani? Ben bir de sivri dilliyim. Hani konuşuyoruz da yani ne oluyor? Sivri dilliyim. Hani konuşuyoruz da yani ne oluyor yani? Yani hiçbir şey olmuyor. Bir de millet sevmeyebiliyor kardeşim. Olabiliyor. Al işte konuşuyoruz. Korkuyor adam oğlum. Hani hani bu şey gibi bir şey olduk yani. Hani anlayacağınız. Lan hobi için giriyoruz. Bu ibne atıyor tutuyor. Bunu alırlar yarın öbür gün. Bundan bize de bir şey sıçrar. Hani Sedat Peker'in tweetlerini beğensem mi beğenmesem mi yani gibi olduk.
Yani anlayabiliyorum yani. Ya kardeşim biz kimseye hakaret etmiyoruz ki. Veyahut da kafamızdan bir şey uydurup da söylemiyoruz. Ee, olan bu yani. Mal bu. Yani <laughs> ne bir eksik ne bir fazla. Yani güzel videolar serisi gelecek. Yani hicret videosu hesabı. Hicret edeceğiz ya, göç edeceğiz ya, göç videosu. Yani öyle bir belgesel tadında seriler yapacağım yani. Çünkü çok boşladık kanalda. Ha, içerik yok kardeşim. Bu balkonda ne kadar içerik üretilebilecekse ürettik işte. Medekalardı, bilmem nelerdi falanlardı filanlardı. Yani daha ne yapacağım burada? Burada bu kadar oluyor yani. Olay bu. Yani bu mudur yani burada? Budur yani. Bu kadar. Yani burada kuş besleyemiyorsun, bir şey yapamıyorsun, edemiyorsun. Yani şimdi göç edersek gideceğimiz yerde harbiden kendi düzenimi kuracağım ve kalıcı düzen olacak yani. Merkez nokta. Lan mesaj atıyor mu bunlar da ben mi görmüyorum? Ne oldu lan? Popüler canlı sohbet. Allah Allah. Bir mesaj atar mısınız? Yani arkadaşlar izleyen iki kişi bir mesaj atın. Mesajlar gelmiyor. Bazen böyle takılıyor. Hani göremiyorum. Sesimi duyuyor musunuz? Tüm mesajlar gösterilir dedik. Tamam. Ee, umarım canlı yayın çekiyordur yani. Telefon çaldı ya. Yani o yüzden size tavsiyem kardeşler, kendinizi hobilerinize verin. Hobilere veremiyor musun? Kitap okuyun kardeşim. Kitap okuyun. Kitap alın okuyun ya. beş lira on lira ucuzluk pazarlarına. İkinci el alın. İkinci el satan yerler var. Ben öyle on liradan falan buldum mu yükleniyor. Abanıyorum yani. Kitap okumak her yaşta iyidir yani. Her zaman bir şeyler katar. Yani meraklı olduğunuz şeyi okuyun mesela. Benim gibi mesela tarih, mitoloji, ezoterizm hayranıysanız o serilerden okuyun. Veya roman mı seviyorsun? Roman da okuyun. Yani ben hepsini okuyorum da gerçi öyle bir şeyim yok ama hayran olduğum şey mitoloji, tarih, ee, resmi tarih, mitoloji, ezoterizm bir de. Ya işte sordu mu cehaletten gelen şey. Ha ben bundan daha dindarım bilmem. Ya bırakın bu işleri ya. Allah. Benden daha dindar olsan ne olur, olmasan ne olur? Bana ne ya?
Herkesi, herkesin kendini ilgilendiren bir şey yani. Yani bir de hemen böyle ya ama sen yanlış yoldasın falan. Yani. Sana ne? Sen yanlış yoldasın ya. Öyle olmaz. Öyle olur mu ya? Bir de bir cahiller her boku biliyor ya. Ya kardeşim ben benim inancım beni ilgilendirir. Senin inancın seni ilgilendirir. Bana ne ya? İstersen şey ol ya. Zerdüşt ol yani. Bana ne? <laughs> Ben seni insanları diniyle, inançlarıyla değerlendirmiyorum ki. Ha, ama siyasi görüşüyle değerlendiriyoruz artık yani. Artık çünkü evet <laughs> o iki taraf oldu yani. Doğru ve yanlış. Mesajları göremiyorum. O yüzden kendim kendim okuyorum, kendim oynuyorum. Yani kendim pişir, kendin ye hesabı. Biletler pahalı, P C R testi yok, aşı zorunluluğu bilmem nesi, osu busu, dur şöyle sizi kucağıma alayım. Vay ya. Aşı zorunluluğu falanı filanı, yurt dışına gitmiyorum abi, uyuz oldum. Gitmiyorum yani. Bir de biletler kol gibi. Ne oluyor kardeşim bir anda yani? Ne oldu yani? Hani yani ne oldu ya? Korona oldu da ne oldu yani? Bu zamlar niye geldi? Yani yeni dünya düzeninizin... Tövbe ya, şimdi küfür edeceğim, boş ver ya. Yani ne oldu ya? Uçak aynı uçak, yakıt aynı yakıt. Yani hayırdır ya? Allah Allah. Ya bu büyük şirketler var ya, büyük kompaniler hani. Ya bak yemin ediyorum sana hepsi hırsız ya. Hepsi hırsız. Ya Covid'de yattılar. Hepsi zarar etti. C E O'ları bir hesap yaptı. Bunu vatandaşa yerleştirelim hesabı. Ha, tabii. Ya böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. Gitmiyorum işte. İstediğin kadar fiyatı arttır. Gitmiyorum kardeşim. Bu kadar basit yani. Yok giderken P C R testi, gelirken P C R testi. Olmuyorum. Allah Allah. Gitmiyorum. Zorunda mıyım ya? Zorunda mıyım yani, değil mi? İşlerim durmuşmuş. Dursun. Buradan da yapıyorum ben işlerimi. Her türlü yapıyorum yani. Her türlü ekmeğimizi çıkartıyoruz, şükürler olsun yani. Ha ama tabii ki bir durgunluk, böyle bir şey oldu. Afrika'da daha yeni dolar bir tık arttı. Yani nasıl diyeyim, bizim parayla bir lira falan arttı yani gibi sanki orada. Ha, onlar da biraz çekingen, korkak insanlar. Ha, biraz frene basalım falan. Lan oğlum zaten sen frene bastı mı iş yapamayacaksın. Şimdi onları, onların bu durumu ayıkmasını bekliyorum yani.
İş yapamayacaksın. Çünkü orada üretim yok. Yani malı buradan alıyorsun. Bir de bir dedikodu duydum. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış. iki bin yirmi beşe kadar Çin'den Afrika'ya mal satışı yasaklandı diye duydum yani. Öyle bir şey varsa uçacağız yani, uçacağız. Dur bakalım ne olacak ya. Yani bu korona çok kötüydü be. Koronayı, korona bizi içimize göçertti. Vallahi mesajları göremiyorum abi. Dur şunu şöyle bir yapayım da. Yapayım. Canlı yayındasınız dedi. Tamam. Hepsini göster. Yok abi, mesaj çıkmıyor. Atıyorsanız da kusura bakmayın. Hani görüyorum da cemşim gibi algılamayın yani. Durum böyle sevgili dostlar. Bir şeyler yapacağız işte. Yeni içerikler üreteceğiz falan filan. Şu P C R testi bilmem ne, şu korona muhabbeti tamamen kökünden kalkarsa, şu biletlerin fiyatları falan filan da böyle bir rayına yoluna girerse, hani ee, mesela on iki on üç bin lira Kamerun şu anda gidiş dönüş on üç, on dört, on beş, yani on bire ona falan alırsan şampiyonsun yani. Hani öyle yediye, altıya yediye falan inerse böyle insan işi ilerleyen zaman tabii P C R da kalkacak, aşı maşı muhabbeti de bitecek yani korona bitti diyecekler. Ee, o zaman bir gideriz, bir belgesel yaparız. Çünkü yapamadım yani, istediğim şeyleri yapamadım. Ben oraya ailemi ziyarete gittim, işte işlerimle ilgilendim gitmişken falan filan. Bu sefer giderim bir ay full kontak video yani. Fena yapacağım, fena. E zaten bir hiçbir Türk'ün yapmadığı şeyi yaptık, yine anlamadılar yani. Gerçi yine anlayan olacağını zannetmiyorum ama <laughs> bakalım ne olacak. Yapacağım yani. Ya bir de gitmişken şeye falan da geçeceğim, yan ülkelere falan. Nijerya'ya falan filan, Togo, Benin bilmem ne. İşte oralara da bir gideceğim, bakacağım, hani gitmedim dememek için. Olmadı oradan bir tane arabasıyla birlikte bir şoför kiralarız, rehber hesabı. Yani onu, ona da indiririz bir şeyler falan. Araba kirası yok, harçlık maçlık. Ona ben derim, çekerim kenara, bak oğlum bize herkese lolo, bize yok. Anlaştık mı falan, onların dilinden ben anlıyorum yani. Onu şey yaparız. Ondan sonra olmadı o bizi gezdirir ora bura falan filan. Öyle bir şekil şemal yaparız bir şeyler yani. Bakalım ama tabii hayırlısı. Ya ilk ben şeye gidecektim, Fas'a gidecektim mesela. İki doz BioNTech olma. Ya ben aşı karşıtıyım kardeşim. Niye ya? Neden yani? Neden iki doz BioNTech yani?
Neyse işte. Acayip acayip işler abi. İnsanlara zulüm olsun da nasıl oluyorsa olsun, yeni dünya düzeni bu. Yeter ki zulüm olsun yani. Zamlardı, vergilerdi, falanlardı, filanlardı, aşılardı, P C R testleriydi. Yok burnuna boğazına sokacağım falan filan. Para. Yani bir de para yani. Hani hasta değil, hasta olmadığını biliyorsun, bir de bunu parayla kanıtlaman lazım yani. Para verip. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Hani böyle bir şey var mı ya? Allah Allah. Neyse yani hem bir de uçak şey firmalarına da yani bunu yapıyorsun. Yani böyle, ya çok çok adaletsizce bir şey ya. Bu çok yani çok terbiyesizce bir şey ya. Ya oğlum ben hasta değilim. Kendimi iyi hissediyorum. Ama o zaman bunu P C R testiyle kanıtlayacağım. Parayla yani. Ya zorunda mıyım? Yani değil mi? Zaten sana dünya paralar vermişim. Kol gibi bilet parası. Normal bilet parasının beş kat, dört katı, beş katı bilet parası vermişim ya bir de. Terbiyesizler. Yani insanlara bu kadar zulüm olmaz be kardeşim. Bu kadar yapılmaz be. A- ayıptır be. Ayıp be. Vallahi ayıptır ya. İnsanın insana yaptığını var ya hiçbir şey yapmaz yani. Hiçbir canlı yapmaz ya. Eminim şu evrende de yapmaz yani, biliyor musun? Kainatta da yapmıyordur yani. Böyle bir şey var mı ya? Yok ekonomiymiş falanmış, emperyalizmmiş. Ya bırakın ya. Lan bırak. <laughs> Bir şeyleri de yıktım döktüm ha. Ulan ya. Oğlum o yüzüğü oradan kaldır diyor ya. <laughs> Ulan ya. Durum böyle kardeşler. Yine bak akşam oluyor, hava serinliyor. İstanbul'daysanız öyle hemen soyunup dökünmeyin. Patates olursunuz. Mantara basar patates olur, paket ederler yani. Zaten hafif bir ateşin çıksın koronayı dayıyorlar yani hemen. Parolu yersin yani hiç. Ee, onun dışında güneş var. Güneş hafiften ısıttı bugün, hafiften. Şimdi o da yani yalan oldu. Yani yine güneş var. Güneşimiz mevcut. Ama soğuk yani. Esinti var. Hani e, hafiften böyle rüzgar arada bir şiddetini arttırıyor, kesiliyor, arttırıyor. Kuş olsa uçurulurdu yani. Tam kuş uçurma havası değil ama yine de olur yani. Bu havada da olurdu yani. Hani ama işte içerik üretemiyoruz. Yer yok. Hani Durumlar naniş yani. Şu anda kısacası. Ee, şöyle bir havalar bir ısınsa falan filan güzel olacak. Tam böyle ısınsın. Bak biri de kuş uçurulur bu havada dedim. Biri de uçuruyor yukarıda. Ne uçuruyor abimiz? Gösteremem ki, çok güzel. Mardin ya. Ya arkadaş bu Mardin'i ne çok seviyor bu millet ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani Mardin, Mardin. Mardin uçuruyor. Durum böyle sevgili dostlar. Öyle lak lak yaptık falan ettik filan ettik. Ben de işte geçeceğim şimdi kitap okumaya devam. Devam ki yani. Kitap okumaya devam. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.